Gerçekten bir simülasyonun içinde olduğumuzu anlayabilir miyiz? Yani öyleysek. Bence anlayamayız. Anlasak da çok bir şey değişmeyecektir. Çünkü eğer bir simülasyon varsa e, bence sonsuz sayıda simülasyon vardır ve bunlar iç içe geçmiş durumda olabilir. Birinden çıkar diğerine girersiniz. Şimdi e, geçenlerde Sadhguru'yu dinlerken bir hikaye anlattı. İlgimi çekti o. Hatırladığım kadarıyla ben de aktarayım size bunu. Adamın bir tanesi e, bir cennet arayışına girişmiş. Bütün dünyayı dolaşacak bulana kadar cenneti dünyada arıyor. Bayağı bir gezmiş, gezmiş, gezmiş. En sonunda çok yorulmuş. Böyle büyük bir ağaç görmüş. Onun gölgesine oturmuş ve dinlenmek istemiş. Şöyle bir yatak olsa, yumuşacık üzerinde yatsam ne güzel olur diye düşünmüş ve birden böyle bir hışırtı gelmiş, otlar uzamış, böyle yumuşak bir yatak haline gelmişler. Yatmış uyumuş, çok düşünmemiş yani. Uyandıktan sonra karnının çok acıktığını fark ediyor ve hayal ediyor. Ya diyor şimdi şöyle güzel bir sofra olsaydı da karnım da çok acıktı falan derken ağacın dallarından çeşit çeşit meyveler, yiyecekler, her türlü hayal ettiği her türlü yiyecek önüne böyle bir sofra açılmış. Onları koymuş, çok düşünmemiş yine. Karnı acıktığı için girişmiş yemeğe. Yedikten sonra aa, bir de şarap olsaydı demiş. Önüne en güzel şaraplar gelmiş. Sonra bu tekrardan bir düşünmüş. Lan demiş, bir gariplik var bu işte. Ben ee, yatak olsun dedim, yatak geldi. Yiyecek olsun dedim, yiyecek geldi. Şarap olsun, şarap geldi. Burada mutlaka cinler vardır diye düşünmeye başlamış. Ve birdenbire korkunç cinler ortaya çıkmış. <laughs> Eyvah demiş, şimdi bunlar bana eziyet edecekler. Cinler buna e, eziyet etmeye başlamışlar. İşkence etmişler. Bunlar beni öldürmeden bırakmayacak demiş ve cinler de hakikaten buna işkence ederek öldürmüş adamı. Adam aslında cenneti bulmuş. Yani cennet şöyle bir şey. Ee, bunun anlatımına göre tabii. Ne düşünüyorsanız başınıza geliyor. Ama tabii şöyle bir şunun ayrımına varmak lazım. <clears throat> Birçok insan beni kötümser olmakla suçlar. Ki ben bunların hep şeyi karıştırdığını düşünürüm. Gerçekçilikle kötümserliği karıştırdıklarını düşünürüm.
Üzerinize gelen bir tehlike varsa ve bundan bahsediyorsanız, bunun önlemini alıyorsanız paranoyak ya da kötümser falan değilsinizdir. Bununla ilgili rasyonel kararlar alıyorsunuz demektir. Ama insanlar böyle can sıkıcı, korkutucu gerçeklerdense rahatlatıcı yalanlara meyletmeye daha çok seviyorlar. Yani böyle şeyi sevmiyorlar, gerçekleri çok sevmiyorlar. Dolayısıyla da bunlardan bahsedenler şey oluyor, kötümser oluyor. Bunu niye anlattım? Çünkü bütün bu düşüncelerimiz, biz sadece düşünüyoruz diye olmaz. Düşüncelerimiz tamamen rasyonel de olamaz ama tamamen spiritüel de olamaz. Çevreye göre karar verilir. Yani e, her zaman her doğru her yerde söylenmez, her gerçek her yerde bahsedilmez diye bir laf var ya. İşte Nietzsche'nin dediği gibi ben bu kulaklara göre ağız değilim demiş adam. <clears throat> Burada e, hikaye şimdi simülasyondan başladım. Bu hikayeyi niye anlattım? Eğer bir şey düşünülüyorsa mutlaka vardır. Olmaması mümkün değildir. Yani çünkü her şey önce düşünceyle başlar, ondan sonra gerçeğe dönüşür, pratiğe dönüşür. Bu bugüne kadar hani şu an kullandığımız cep telefonlarını siz götürün bir elli sene önceki insana gösterin. Ne diyecek? Ya kafası karışır, pek inanmaz da ya da sizi büyücü falan zanneder herhalde. Yani bugün yapılan mesela Japonya'da Shinkansen diye trenler var artık. Birçok yerde var bu hızlı trenlerden, kurşun tren diyor onlar. Bunlar sekiz yüz kilometre hatta bin kilometreye kadar çıkabiliyor. Ama trenden ilk bahsedildiğinde bu kocaman profesörler, bilim insanları tabii bunların hepsi çok yüce insanlar. Hiçbir araç otuz beş kilometreden hızlı gidemez. Eğer daha hızlı giderse aracın içindeki hava çekilir ve içindeki insanlar ölür diye bunun imkansız olduğunu söylemişler. Böyle bir iddiada bulunmuşlar. Televizyondan ilk bahsedildiğinde radyo varken televizyona kim bakar ya, öyle salakça şey mi olur diyen insanlar var. Ve bunlardan sayısız örnek var. Yani bir sürü var bu örneklerden, çok uzatmayayım ben. Neticede önemli olan herhangi bir şeyi hayal etmektir. Belki de zaten her şey vardı ve biz bunları keşfediyorduk. Bu da ayrı bir teori tabii. Yani şu şudur bu budur demiyorum ben. Yani bunların hepsinin doğruluk ya da yanlışlık payları mutlaka olacaktır. Şimdi simülasyon dediğiniz şeyde manyakça bir şey anlatayım ben size mesela.
Türkiye'de böyle üç sıfır, on sıfır, yirmi sıfır zaten yenik başlıyorsunuz hayata ya. Diğer ülkeler gibi değiliz biz, yani gelişmiş ülkelerden bahsediyorum. Buradaki e, <clears throat> diyelim şöyle yaptınız. İnancınız ahlaklı, erdemli bir insan olma yolunda. Ve e, ama şunu da kabul etmeniz gerekiyor. Eğer ahlaktan bahsediyorsanız çok büyük para kazanmayı unutun. Hatta küçük bile para kazanamazsınız. Çünkü sistem tamamen iblisin dayattığı bir sistem. Bu sistem içerisinde eğer e, ha bir Japon atasözü vardı, diyor ki eğer diyor birilerinin üzerine basamazsan ya da birilerinin senin üzerine basmasına izin vermezsen yolun kenarına itilirsin. Şimdi bu sistem içinde e, namuslu bir şekilde para kazanmanın imkanı ihtimali yok. Kim ne derse desin böyle fasafiso safsata olur o iş. Çünkü her şey yolsuzluk, hırsızlık, gasp, öldürme üzerine gerçekleşiyor. Ama siz bu dünyada erdemli bir insan olarak kıt kanaat geçinecek paraya sahip oldunuz ki şu an geldiğimiz noktada bir yok oluş noktası var. Yani kıyamet de diyebilirsiniz siz ona. Bu geldiğimiz noktada e, hayırlı bir şey yaparak para kazanmak o kadar imkansız demiyorum ama o kadar zor ki. Yani neredeyse imkansız. Ancak bir şeyler kazanıyorsunuz, işte o karnınızı doyurmaya yetiyor. Şimdi bu erdemli insan e, çok sıkıntı çeker. Eğer ahlaklı olacağım derse büyük sıkıntılar çekecektir. En sonunda diyelim öldünüz ve çevrenizde bazı insanlar var. İşte bir takım cihazlar görüyorsunuz falan. Size dediler ki sen bu simülasyonda başarısız oldun. Niye? E çünkü senin yapman gereken bu değildi ki. Sen bu simülasyona girerken bir sözleşme imzaladın. Ben öyle bir şey hatırlamıyorum. E hatırlamaman gerekiyor zaten. Hatırlarsan o zaman hile yapmış olurdun. Nedir o olay? E ben burada başarılı, zengin bir insan olarak, güçlü bir insan olarak çıkacaktım hani. Sen bunu beceremedin. E ne olacak? Öyle saçma şey mi olur diye bir, bir afallar zaten insan. <laughs> Böyle manyakça iş mi olur diye düşünüyorsunuz şimdi. Bak, mesela bir oyuna girdin. Oyunda işte önüne gelen herkesi öldürüyorsun. Oyun olduğunu biliyorsun ama.
İşte bu hayatta bilmiyorsun bu hayatın oyun olduğunu. O yüzden erdemli davranmaya çalıştın. Halbuki bu bir simülasyondu, bu bir oyundu ve sen burada başarısız oldun. E ne olacak peki şimdi? Bu simülasyonu başarısızlıkla sonuçladığın için, sonuçlandırdığın için e, seni cehennem simülasyonuna sokacağız. Ne güzel değil mi? Ama tabii size e, iki tane şans, şık veriyorlar. Bir tanesi, istersen zebani olarak girersin bu simülasyona. Eğer başarılı olursan seni bir üst mertebeden getiririz. E, kabul etmezsem ne olacak? Ben zebani olamam diyorsun. E, o zaman işkence çekersin, devam edersin. Şimdi hangisini seçersiniz? Ya da diyelim bu simülasyonların hepsini geçtiniz. Önünüze geleni öldürdünüz. Ne bileyim ben, böyle çok büyük bir diktatör oldunuz. Milyonlarca, milyarlarca insanı yok ettiniz. Çeşitli ilaçlar ürettiniz. Herkesi zehirlediniz. Ve başarılı olarak bu simülasyonu tamamladınız. Peki çekilen acılar simülasyon da olsa gerçek değil mi? Yani bir gariplik var bu işte, değil mi? Ortada çekilen ciddi bir acı var. Hayvanlar da hissediyor, duygulanıyor, bir sürü şeyi düşünüyor. Ama bu simülasyon deyip geçebilir misiniz buna? Peki nasıl ilerleyeceğiz, ne yapacağız? Ben nasıl yapacağız diye bir şey diyemem. Yani sadece kafadan konuşuyorum yani uydur uydur söyle ne olacak? Ama düşünmenizi istedim çünkü böyle şeyler çok enteresan. Ee, yine de insan bildiğini yapmaktan vazgeçmiyor. Mesela vicdani duygusu olmayan e, sosyopat, psikopat bir insan hiç bunları düşünmez bile, önüne gelene istediğini yapar. Tabii ama şu da var. Yani yaptığınız her şeyin bir bedeli vardır. Yani mutlaka bir karşılığı vardır. Çünkü biz dualitede yaşıyoruz. Bu dualitede mutlaka yaptığınız her şeyin karşılığı olacaktır. Yani iyi de yapsanız olur, kötü de yapsanız olur. Neyse, bu da bu kadar gevezelik olsun. Ama bir düşünün bakalım, gerçekten simülasyonda mıyız biz, ee, yoksa değil miyiz? Gerçek hayat bu mu? Yoksa ölünce her şey birden bitiyor mu? Ben hakikaten bir yazın bakalım, ölünce her şey bitiyor mu? Ya da ne bileyim ben, cennete mi gideceğiz, cehenneme mi gideceğiz? Yoksa başka bir simülasyona mı gireceğiz buradan çıkıp? Benim aklım ermiyor. O da bir sorayım. Hani bu videoyu soru olarak <laughs> alın diye konuştum ben. Kendinize iyi bakın. Sağlıklı günler.